Evet. Üç tane dijital radyoyla yayın yapacağım. 5900 kilazlı 49 metre Panasonic VFB40 modeli bu. İşlerinde sanırım en eskisi bu. Tarih de bu arada.

Ekrana, bir Ama çekim olarak çok güzel bir çekim var. Zaten Panasonic'ten bir kalitesizlik beklemek mümkün değil. Sanırım daha eski tarihlerde üretildiği için bir nedir bilmem. Yani ekran aydınlatması koyulmamış. Bunun büyük modelleri var daha böyle da büyük. Onda mesela SSB var. Telsiz konuşmalarını da dinleyebiliyorsunuz. Onda da ekran aydınlatması yok. O daha büyük. Yani şu kadar biraz daha büyük. SSB'li bir radyo. Tek artısı o zaten. Alarm yok, saat yok opotomet komplemet. Senyor, bakıyoruz. Kalitesi güzel. Şimdi radyoyu kapatalım. Sony 76 GR'yi açalım.

там бил, пускай, да? поля. А там, где проходила линия, отделяющая нашу половину поля, только да? через мой труп, не через мой мертвого. Второй тренер, Йозеф Ван требовал от игроков, включая запасы, чтобы они хорошо разогрели и пропотели перед матчем. Поскольку футболисты могли выйти на поле только за четверть часа до матча, они бегали по коридорам, защищая их Игроки были полны весомости,

Bir adıya 15 bin lira istenmez. <Sessizlik> tamam. Çok, çok iyi bir adı radyo olabilir. Dünya radyosu olabilir. Bu kadar da fiyat çok <Sessizlik> fazla. <Sessizlik> Bu radyoda olmayan ekstra alarm, saat, otomatik kapanma özetlerini söylemiştim. <Sessizlik> en önemli artısı tek yan band, çift yan band, band. <laughs> SSB'li radyo <laughs> <Telsiz konuşmalarına, gülüyor> <telsiz konuşmalarına dinleyin gülüyor> bu. Telsiz konuşmalarını, monitör telsiz konuşmalarını dinleyebiliyorsunuz. Bu Panasonic'te olur, Bunda <laughs> var. <Dündeler. gülüyor> Şimdi bunu kapatalım. Kısmen daha büyük bir radyo. Bu 6 pille çalışıyor. Grundig. Bunun da ekran aydınlatması var. Bunun ekran aydınlatması biraz zayıf ama gece görünüyor sonuçta. Grundig YB400. Bu da 1994 yılında çıkmış bir radyo. Bu 2001. Bu 1988 olması lazım. Tam emin değilim. Bu da 1994. Yani arada bu var. Öyle söyleyeyim. Bunda saat, otomatik kapanma, alarm mevcut. SSB'li yani kaçak telsiz konuşmalarını dinleyebiliyorsunuz ama tek yan bant, çift yan bant özelliği yok. Ama telsiz konuşmalarını dinleyebiliyorsunuz. Özellikli bir radyo ama ses kalitesi olarak Sony'den daha iyi. Daha iyi olmasının nedeni daha büyük olması tabii ki de. Ama en önemli ses kalitesinin daha iyi olmasının birinci nedeni çok fazla pille çalışması 6 pille çalışıyor. Açalım aynı frekans. <laughs>